E, Beylikdüzü'nün tanınmış simalarından e, pek çok sosyal etkinliğe imza atan şu an Metin Karayazı ile beraberiz. Metin Karayazı e, bize birkaç kere daha röportaj vermişti. Kendisi Kayak İhtisas Kulüp Başkanı, Sarıkamış Şehitleri As Başkanı, e, kendisinin siyasi kimliği de var. Ayrıca de Beylikdüzü'nde e, kendisine ait olan Elegance Spor Salonları'nın sahibi. Metin'cim merhaba.
Merhaba.
Bugün bir organizasyon organize ettin.
Evet.
Ee, biraz bahseder misin omurilik felçleriyle ilgili?
Vallahi işte görünen şey ne diyoruz? Hepimiz birer omurilik felçlisi adayız.
Evet.
Değil mi? O insanlarla gelip şu zevki tatmak kadar daha güzel bir şey var mı?
Evet.
Yani gidip hepimiz piknik yapıyoruz. Biz de dedik ki bu insanlara pikniği buraya getirelim, hep beraber bunu yapalım. Onlara sormuştum çünkü eğlence mi mangal mı diye. Hepsi mangal demişti. E biz de böyle bir etkinlik yaptık.
Hava da şansımıza güzel.
Evet, hava da güzel. Aslında biraz daha güzel olsaydı dışarıda olacaktı. E, olsun. İlerleyen tarihlerde yine bu bir tane olmayacak. Bu sürekli devam edecek. Kahvaltısı olacak, gezmesi olacak, hepsi olacak.
Zaten sizin etkinlikleriniz her ay mutlaka ki bir iki etkinliğiniz oluyor. Takip ediyoruz biz de.
Nefes aldığımız sürece ne diyoruz? Yaşamak sadece nefes almak dahi olsa güzeldir.
Evet. Buradan biz de e, Beylikdüzü Televizyonu olarak e, bu e, duyarlı iş adamına teşekkür ediyoruz.